Ha, ben sana diyeyim. Onu sen açın içindeki şeyi bir al ya, aç onu.
Ya sen her yere laf yetiştirmesen balığını çeksene ya.
Geldi oğlum, bana bir şey kalmadı. Geldi.
Gelsin sen çek. Yalçın açma açma. Yalçın üstünden çekeriz, açma.
Geldi mi balık? Bir de şey dolaşmış. Kıprak. Kıpraklar alın.
Boşlama boşlama. Gelsin diğer olta, önemli değil ya.
Çok büyük. Şöyle şöyle. Ayaklarını şöyle yapmış.
Kim bana alıp gidiyor o oltayı?
Diğer alarm da ötüyor. Şunu çeksene ya.
Çekim yapıyorlar.
Argo kelimeler konuşmayalım lütfen. Lütfen. Ne yaptın lan sen? Baba ne yaptın sen ya?
<laughs> Sen o kepçeyi gel.
Vay maşallah.
Allah bereket versin. Dur bakayım. Bir dakika oltayı bırakalım arkadaşlar.
Arkadaşlar. Oltayı ben.
10 kilo.
Ay maşallah.
Dışarıda.
10 kilo üzeri bence.
Dur. Evet.
Çekiyor mu yavrum?
Çekiyorum. Bence 10 kilo üzeri, sence?
Bence de 10 kilo üzeri.
Fileye sığmadı lan.
Evet. İşte beyler. Balık.